Kazara diyor bir sapan taşı bir altın keseye değse ne taş bir kıymet kazanır ne kıymetten düşer kase. Onun için hiç taş atılmayacak kimselere bile taş atabilirler. Ayıplayabilirler. Bu taş atanların karakterini gösterir, aksettirir. Önemli olan insan kendi içinde Allah'la münasebetleri açısından bir kasenin içinde altın gibi olmalı. Önemli olan odur, altın gibi olmasıdır. Varsın taşlasınlar. Taşa altından bir şey bulaşmaz. Taş altına değmekle altın kıymetinden bir şey kaybetmez diyor. Şair bir hak dostu. Evet. Sabahki Kur'an dersinde de gördüm Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem elfe merratin. Elfe elfe merratin. Bilyon bilyon merratin. Şair diyorlar. Kahin diyorlar. Kur'an'a şiir nazarıyla bakıyorlar. Çok defa saygısızca bütün enbiya-i izama inne haza le sehrun mübin esatirul evvelin demişler. Hep sürekli o altın kaseler taş yağmuruna tutulmuş. Taş hışımına, taş dolusuna yağmur rahmettir. Ama onlar kıymetten bir şey kaybetmemişler. İnsanlığın iftihar tablosu onca taşlanmasına rağmen vazifesinden hiç dur olmamış, ruhunun ufkuna yürürken de dünyada terakkisine artık mahal kalmadığından dolayı âlâ-i illiğine yükselmiş. Maiyeti ilahiye, Allah beraberliğine yükselmiş demek bu Celle Celaluhu. Evet. Demek bize çok şey düşüyor aslında. Hususiyle çok gaileli bir dönemde yaşıyoruz. Bir taraftan enaniyetler çok ileride.
Aysbergler gibi herkes öyle bir enaniyet taşıyor. 50 defa üzerlerine güneş doğsa, başlarından aşağıya sımsıcak şualar yağdırsa, erimeye hiç niyetleri yok. Ağızlarını her açtıklarında ama delaletin sarihiyle, ama iltizamiyle, ama iktizasıyla, ama işaresiyle hep kendilerinden söz etmek istiyorlar. Bütün delaletin delaletleri benden bahsetmeli falan diyorlar. Var ya Türk atasözü, gözün üstünde kaşın var dedirtmiyorlar. Bir taraftan enaniyet böylesine çok ileride. Bir taraftan bütün terbiye müesseseleri yıkılıp gittiğinden biz de terbiye yetimi bir millet haline geldik. Terbiye yitirdik, terbiyenin yetimleri haline geldik. Bu da ayrı bir mesele. Onun için ağzını açan herkes hemen orada enaniyet adına o tabirlerle mesele ifade etmek istemem. Sizin kulaklarınızı tırmalar diye. Belki o türlü konuşmalara hırlama demek lazım. Ama beni dememiş kabul edin. Ağzını açtığında enaniyeti adına, benliği adına, müzekka olduğuna dair hemen laflar döktürmeye başlarlar. Ağızlarından dökülen şeyler dünyada hiçbir ipe takılmayacak kadar densiz danelerdir. Fakat zavallı onları zebercet, zümrüt, yakut zanneder. Öyle ki sanki ağzından dökülen kelimeler onun nöronlarına, beynine, korteksine semadan yağıyor da o da onları lütfen insanlara ikram ediyor gibi. Ama her tanenin üzerinde belki 99 tane ene yazılı. Ben, ben. Bir şeyi terennüm ederken ben, yaptığı bir hizmeti anlatırken ben, gırtlak oyunlarına girerken ben, eğilirken ben, kalkarken ben. Allah'a ibadette başkaları mülahazaya alındığı an Allah'la o mevzudaki münasebette kararmalar olur. Kapkara şeyler gider ona. Evliyaullah'ın müşahedesidir. Orada onun karşısında kulluk daim ise insan kendinden sıyrılmalı. Kendinden sıyrılmalı ki kalbine husuf ve küsuf yaşatmasın.